İbn Arabi'ye göre hiç düşündün mü? Neden son zamanlarda ailenden, akrabalarından uzaklaşmak istiyorsun? Neden eskiden sana güven veren insanlar şimdi seni yoruyor? Neden aynı evdeyken bile ruhen yalnız hissediyorsun? Belki de sorun sen değilsin. Belki de bu bir kopuş değil, bir çağrı. İbn Arabi der ki, bazen Allah kulunu korumak için onu uzaklaştırır. Çünkü herkes sana yakınken sen kendine uzaklaşırsın. Ve bazen en büyük imtihan, sevdiklerinle yan yana durup kendin olamamaktır. Şunu fark ettin mi? Ailene gittiğinde içindeki huzur azalıyor. Konuşmalar seni beslemiyor, tüketiyor. Sessiz kalmak istiyorsun ama suçlu hissediyorsun. Uzak durmak istiyorsun ama vicdanın seni sıkıştırıyor. İşte tam burada dur. Çünkü bu hisler rastgele değil. İbn Arabi'ye göre Allah kulunun içsel yolculuğu başladığında bazı bağları gevşetir. Bu bir ceza değildir. Bu bir reddedilme hiç değildir. Bu, senin artık aynı yerde kalamayacak kadar değiştiğinin işaretidir. Ama kimse bunu sana böyle anlatmaz. Herkes sana sabret, idare et, kan bağı her şeydir der. Peki ya ruh bağın kopuyorsa? Peki ya sen büyürken bulunduğun çevre seni aşağı çekiyorsa? Şunu sor kendine. Bu uzaklaşma seni kötü biri mi yapıyor, yoksa seni koruyor mu? Kalbin daraldığında mı Allah senden uzaklaşıyor, yoksa seni başka bir yere mi hazırlıyor? Bu videonun sonunda bu uzaklaşmanın arkasındaki en derin sebebi konuşacağız. Ve o sebebi fark ettiğinde kendini suçlamayı bırakacaksın. Şimdi dikkatle dinle. Çünkü bu yolculuk sandığından çok daha kutsal olabilir. İnsanın hayatında bazı dönemler vardır ki, görünürde her şey aynı kalır ama içeride her şey değişir. İşte o zaman insan, eskiden alıştığı bağların artık onu taşımadığını fark eder. Bu fark ediş acıtır. Çünkü insan en çok tanıdık olanı bırakırken zorlanır. Aile, İnsan için en güvenli yer gibi görünür.
Ama her güvenli görünen yer, ruh içinde güvenli değildir. Bazen aile, senin kim olduğunu hatırlatmaz, kim olman gerektiğini dayatır. İbn Arabi der ki, kul hakikate yaklaşırken bazı aynalar bulanıklaşır. Çünkü o aynalar seni eski halinle yansıtır. Sen değiştikçe o yansımalar seni rahatsız etmeye başlar. Şunu fark etmiş olabilirsin. Eskiden sessiz kaldığın şeyler artık seni boğuyor. Eskiden güldüğün cümleler şimdi içini sıkıyor. Sana normal gelen davranışlar artık ruhunda ağırlık yapıyor. Bu bir saygısızlık değil, bu bir nankörlük hiç değil. Bu içsel sınırlarının oluşmaya başlamasıdır. İbn Arabi'ye göre Allah, kulunu olgunlaştırırken onu kalabalıklardan geçirir ama yalnızlığa hazırlar. Çünkü hakikat kalabalıkta değil içte duyulur. Ve herkes senin iç sessizliğine eşlik edemez. Bazen ailene gittiğinde konuşmak istemezsin. Çünkü konuşulanlar yüzeyde kalır. Derinlik yoktur. Ve derinliği olan insan yüzeyde uzun süre kalamaz. İşte bu noktada insan kendini suçlar. Ben mi değiştim? Ben mi bencilleştim? Neden artık aynı hissetmiyorum? Oysa İbn Arabi'ye göre bu soruların kendisi bile bir uyanışın işaretidir. Çünkü uyanmayan insan nedenini sormaz. Sadece katlanır. Allah bazen seni, sana zarar veren kişilerden değil, seni durduran bağlardan uzaklaştırır. Çünkü her bağ iyileştirmez. Bazı bağlar sadece tutar ama büyütmez. Bu yüzden bazı ziyaretler seni yorgun yapar. Bazı sohbetler ruhunu boşaltır. Bazı ortamlar seni kendinden uzaklaştırır. Ve sen bunu hissettiğinde içinden bir ses, buraya ait değilim der. Bu ses korkutucudur. Çünkü insan ait olmadığını hissettiği yerde yalnız kalmaktan korkar. Ama İbn Arabi'ye göre yalnızlık terk edilmek değildir. Yalnızlık çağrılmaktır. İçine, özüne, hakikate doğru. Bu yüzden bu uzaklaşma bir kopuş gibi görünse de aslında bir korunmadır.
Çünkü herkes senin gittiğin yöne gelemez. Ve sen geriye bakarak yürüyemezsin. Bu hali yaşayan insanın kalbi hem ağırdır hem de açıktır. Ağırdır çünkü alışkanlıklar çözülüyordur. Açıktır çünkü yeni bir idrak doğuyordur. Ve işte bu noktada bu uzaklaşmanın asıl sebebi yavaş yavaş ortaya çıkar. İbn Arabi'ye göre insanın en zor imtihanlarından biri, sevdiği şeylerin artık onu taşıyamadığını fark etmesidir. Çünkü insan alıştığı bağları bırakırken kendini yarım hisseder. Ama hakikat şudur: bazı bağlar kopmaz, sadece görevini tamamlar. Aileyle, akrabalarla arana giren o görünmez mesafe aslında bir duvardan çok bir eşiktir. Sen geçmeye hazırlandıkça arkada kalanlar sana yabancı gibi gelmeye başlar. Bu yabancılık dışarıdan değil, içeriden gelir. İbn Arabi der ki, kul değiştiğinde çevresi de ona başka bir yüz gösterir. Eskiden seni koruyan şeyler şimdi seni sınar. Eskiden seni tutan bağlar şimdi seni ağırlaştırır. Belki fark etmişsindir. Aynı sözler artık sana dokunuyor. Aynı eleştiriler kalbinde daha derin yaralar açıyor. Çünkü sen eskisi gibi savunmasız değilsin ama eskisi kadar da uyumlu değilsin. İşte bu ara hal çok zordur. Ne tamamen kopabilirsin ne de eskisi gibi kalabilirsin. İçinde sürekli bir gerilim vardır. Gitmek istiyorsun ama nereye gideceğini bilmiyorsun. Kalmak istiyorsun ama kalınca daralıyorsun. İbn Arabi'ye göre bu hal ruhun yön değiştirme anıdır. Bu anlarda insanın çevresi sessizce değişir. Bazı insanlar geri çekilir. Bazı bağlar zayıflar. Ve sen bunu kontrol edemezsin. Çünkü bu bir sosyal mesele değildir. Bu bir ruh meselesidir. Allah bazen seni yalnızlaştırarak korur. Çünkü her insan senin derinliğini kaldıramaz. Ve herkes senin sessizliğini anlayamaz. Ailende seni seven ama seni anlamayan insanlar olabilir. İyi, iyi niyetlidirler ama senin iç yolculuğuna eşlik edemezler. Bu durumda onların yanında olmak seni daha da yalnız hissettirir. İşte bu yalnızlık insanı korkutur. Çünkü insan yalnız kalınca yanlış yaptığını sanır.
Toplum sana hep şunu öğretir: Yakın ol, uyum sağla, ayrışma. Ama İbn Arabi'nin bakışı bambaşkadır. O der ki, hakikate yürüyen insan kalabalıkta duramaz. Çünkü kalabalık aynı yöne bakanların yeridir. Sen başka yöne bakmaya başladığında otomatik olarak ayrışırsın. Bu ayrışma kibir değildir. Üstten bakmak değildir. Bu yön değişimidir. Bazı aile ortamları seni sürekli eski haline çağırır. Eski korkularına, eski rollerine, eski suskunluğuna. Ama sen artık o kişi değilsen bu çağrı seni yaralar. Ve ruh yaralandığı yerde durmak istemez. İbn Arabi'ye göre Allah kulunu büyütürken onu önce daraltır. Çünkü daralmayan bir kalp genişleyemez. Ve senin hissettiğin bu sıkışma aslında genişlemenin öncesidir. Bu yüzden bu uzaklaşma bir kayıp değil. Bu içsel alan açılmasıdır. Ve bu alan açıldıkça insan kiminle yürüyemeyeceğini daha net görür. İşte tam burada bu yolun neden bu kadar acı verdiğini anlamaya başlarsın. İbn Arabi'ye göre insanın hayatında bazı kopuşlar vardır ki dışarıdan bakıldığında acımasız görünür ama içeriden bakıldığında merhamettir. Çünkü her yakınlık şifa değildir. Ve her uzaklıkta kayıp anlamına gelmez. Bazen Allah seni bir ortamdan çekip alır. Çünkü orada kalırsan kendini unutacaksındır. Orada kalırsan ruhun sürekli savunmada olacaktır. Orada kalırsan hep kendinden ödün vererek var olacaksındır. Aile içinde insan çoğu zaman fark etmeden bir rol üstlenir. Sessiz olan sensindir. Anlayan sensindir. Alttan alan sensindir. Ve zamanla bu roller senin kimliğin gibi yapışır üzerine. İbn Arabi der ki, kul hakikat yolunda ilerlerken maskeleri düşer. Ama başkalarının taktığı maskeler değil, kendi taktıkları düşer. İşte o zaman bazı ilişkiler sarsılır. Çünkü sen artık eski rolü oynamak istemezsin. Ve bu karşı tarafı rahatsız eder. Belki fark etmişsindir. Eskisi gibi susamıyorsun. Eskisi gibi her şeyi içine atamıyorsun. Bir şey içinden yükseliyor ve burada kendim olamıyorum diyor.
Bu cümle çok ağırdır. Çünkü insan en çok ailesinin yanında kendisi olmak ister. Ama bazen tam da orası en zor yerdir. İbn Arabi'ye göre Allah kulunu özgürleştirirken önce onu sınırlandıran bağları gevşetir. Bu bağlar bazen günah değildir. Bazen kötülük hiç değildir. Sadece senin gelişiminle uyumlu değildir. Bu yüzden bazı ilişkiler sen büyüdükçe dar gelmeye başlar. Aynı elbise gibi. Eskiden rahattı ama şimdi seni sıkıyor. Ve bu sıkışma seni ya kendinden vazgeçmeye ya da mesafe koymaya zorlar. Ruh kendinden vazgeçmeyi seçmez. Bu yüzden mesafe doğar. Bu mesafe bir intikam değildir. Bir soğuma hiç değildir. Bu, ruhun nefes alma ihtiyacıdır. İbn Arabi der ki, kul Allah'a yaklaştıkça bazı insanlar ona uzaklaşır. Çünkü herkes aynı derinliğe inemez. Ve derinlik yüzeyde kalanları ürkütür. Ailende seni seven ama senin dönüşümünü anlayamayan insanlar olabilir. Onlar seni eski halinle sevmeye devam eder. Ama sen artık o halde değilsindir. İşte bu çelişki çok yorar. Hem sevilirsin hem de anlaşılmazsın. Hem ait hissedersin hem de yabancılaşırsın. Bu noktada insan şunu fark eder. Yakınlık her zaman mesafe kadar dürüst değildir. Bazı mesafeler en samimi korumadır. İbn Arabi'ye göre Allah kulunu kırmadan büyütmez ama bu kırılma yok etmek için değil, yeniden şekillendirmek içindir. Ve senin yaşadığın bu uzaklaşma aslında iç dünyanda yeni bir düzenin kurulmaya başladığını gösterir. İbn Arabi'ye göre insanın asıl sınavı yalnız kaldığı anlarda başlar. Kalabalıklar dağıldığında, sesler sustuğunda ve artık kimse seni tanımlamadığında. Aileden uzaklaşma süreci genelde böyle bir yalnızlık getirir. Ama bu yalnızlık boşluk değildir. Bu yalnızlık içinin ilk defa sessizleşmesidir. Çünkü insan bazen o kadar çok başkalarına göre yaşar ki kendi sesini tanıyamaz hale gelir. Ne istediğini değil, ne beklendiğini bilir. Ne hissettiğini değil, ne yapması gerektiğini düşünür.
İbn Arabi der ki, kul kendi hakikatini duymaya başladığında dış sesler rahatsız edici hale gelir. İşte bu yüzden bazı sohbetler yorucu olur. Bazı ziyaretler ağır gelir. Bazı cümleler kalbine batmaya başlar. Eskiden sorun olmayan şeyler şimdi seni rahatsız ediyordur. Çünkü sen değişiyorsundur. Ve bu değişim herkesin hoşuna gitmez. Aile bağları çok güçlüdür ama aynı zamanda çok derindir. Derin olan her şey gibi dikkat ister. Ve bazen bu bağlar sevgiyle değil, alışkanlıkla devam eder. İbn Arabi'ye göre Allah, kulunu alışkanlıklarından ayırmadan onu özgürleştirmez. Çünkü alışkanlık, ruhun en sessiz zinciridir. Sen belki artık belli konuşmaların içinde olmak istemiyorsun. Belli bakışların altında kalmak istemiyorsun. Sürekli açıklama yapmak, sürekli kendini savunmak istemiyorsun. Bu bir isyan değildir. Bu bir kaçış hiç değildir. Bu iç dengeni koruma çabasıdır. İnsan ruhu sürekli baskı altında kalırsa küçülür. Sürekli suçluluk hissederse yorulur. Sürekli anlaşılmıyorsa kapanır. İbn Arabi der ki, Allah kulunu korumak istediğinde onu görünmeyen bir perdeyle sarar. Bu perde bazen sessizliktir, bazen mesafedir, bazen de yalnızlıktır. Ve bu yalnızlıkta insan ilk defa kendine dürüst olur. Korkularını görür, bağımlılıklarını fark eder ve başkalarının onayına ne kadar muhtaç olduğunu anlar. Aileden gelen bazı bağlar sevgiyle başlar ama fark etmeden bağımlılığa dönüşebilir. Bu bağımlılık seni sen olmaktan alıkoyar. İbn Arabi'ye göre kul Allah'a yöneldikçe bağımlılıkları azalır. Çünkü kalbi artık tek bir merkeze bağlanır. Bu yüzden bu süreçte insan hem üzgün hem hafif hisseder. Hem özler, hem rahatlar. Hem suçluluk duyar, hem huzur bulur. Bu çelişki normaldir. Çünkü dönüşüm düz bir yol değildir. Ve senin yaşadığın bu iç karmaşa, aslında ruhunun yeniden hizalandığını gösterir. İbn Arabi'ye göre insanın hayatında bazı kopuşlar vardır ki, aslında kopuş değil hizalanmadır. Sen birilerinden uzaklaştığını sanırsın ama gerçekte kendine yaklaşıyorsundur.
İşte şimdi en önemli noktaya geliyoruz. Başta sözünü verdiğimiz o derin meseleye. İbn Arabi der ki, Allah kulunu yükseltmek istediğinde önce onun dayandığı yerleri sarsar. Çünkü insan yanlış yere yaslanıyorsa doğru yolda yürüyemez. Yanlış bağlar ruhu aşağı çeker. Yanlış beklentiler kalbi yorar. Aile, akraba, çevre. Bunların hepsi birer nimettir ama bazen bu nimetler sınava dönüşür. Ve sınavın cevabı mesafe olabilir. Allah seni ailenden uzaklaştırıyorsa, bu onları sevmemen için değildir. Bu, onları doğru yerden sevmen içindir. İbn Arabi'ye göre sevgi sahip olmak değildir. Sevgi, özgür bırakabilmektir. Eğer bir bağ seni sürekli suçlu hissettiriyorsa, sürekli eksik hissettiriyorsa, sürekli kendin olmaktan alıkoyuyorsa, orada sevgi değil, karışmış bir bağ vardır. Ve Allah kulunu bu karışıklıktan korumak için mesafe koyar. İşte en değerli nokta burada. Bu uzaklaşma kalıcı olmak zorunda değildir. İbn Arabi der ki, hakikatle hizalanan kul zamanı geldiğinde her yere yerli yerinde döner. Ama bu dönüş eski senle olmaz. Bu dönüş güçlenmiş bir kalple olur. Sınırları olan, farkında olan, kendini bilen bir kalple olur. Sen şu an uzaklaşarak öğreniyorsun. Susarak öğreniyorsun. Geri çekilerek öğreniyorsun. Ve bu süreçte en büyük dönüşüm şudur. Başkalarını memnun etme ihtiyacı azalır. Kendi iç sesin güçlenir. Artık her çağrıya gitmezsin. Her söze cevap vermezsin. Her beklentiyi taşımazsın. Bu soğukluk değildir. Bu olgunluktur. İbn Arabi'ye göre olgun insan, herkese aynı mesafede değil, doğru mesafededir. Ve Allah seni şu an bu doğru mesafeye getiriyordur. Hayatında bir şeyler eksilmiş gibi hissediyorsan, aslında fazlalıklar temizleniyordur. İnsan bazen kaybederek yükselir, bazen yalnızlaşarak güçlenir, bazen uzaklaşarak korunur. Eğer bu videoyu dinlerken içinden bir şeyler sakinleştiyse, eğer bazı taşlar yerine oturduysa, bil ki bu sözler sana rastgele değmedi. İbn Arabi'nin dediği gibi, hakikat hazır olana gelir. Ve sen artık o noktaya gelmiş olabilirsin.